Gençler dünyayı farklı görür. Sen buraya bakınca yalnızca bir duvar görürsün, o sanat görür. Sen üşenirsin, o başlar. Sen zaman kaybı dersin, o kendi fırsatını yaratır. Sen risk görürsün, o geleceğini görür. Sen başarısızlıktan korkarsın, o her seferinde ayağa kalkmayı bilir. Sen harap olmuş, tükenmiş bir ülke görürsün, o küllerinden doğan genç bir cumhuriyet görür. Bu ülkenin istikbalini gençlerde görmesinin yegane sebebi işte budur. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.